Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 10. sınıf soru bankamızın 51 ve 52. sayfalarında bulunan fonksiyon kavramı test 4'ü çözeceğiz. Birinci soruda f ve g fonksiyonları verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu sorulmuş. Şimdi A şıkkına bakarsak f ve g birbirinden farklı iki fonksiyondur. Arkadaşlar her ne kadar fx ve gx x kare gibi verilmiş olsa da bunların tanım kümelerinin farklı olması bunları farklı birer fonksiyon yapar. Mesela f fonksiyonunda x'in yerine 1 değerini yazabilirken g fonksiyonunda x'in yerine 1 yazamadığınıza dikkat edin. Çünkü tanım kümesi negatif reel sayılarmış. Öyleyse bunlar birbirinden farklı iki fonksiyondur. O halde A şıkkı doğru olacak. B'ye baktığımızda f'in tersi fonksiyon değildir demiş. Şimdi x kare diye bir şey verilmiş. Bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için bu fonksiyonun birebir ve örten olması gerekir. Şimdi ben bu f fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi 1 değerini yazarsam buna karşılık 1'i elde ederken x'in yerine 1 yazdığımda yine karşılığını 1 olarak elde ediyorum. Yani farklı iki eleman için aynı elemanı elde ettiğimden bu fonksiyon birebir değildir. Dolayısıyla tersi de olamaz. O yüzden B şıkkı da doğru. C şıkkına baktığımızda G'nin tersi fonksiyondur demiş. Şimdi G'nin tersi negatif reel sayılardan pozitif reel sayılara tanımlanmış. Yani ben burada x yerine eksi 1 yazdığımda 1 elde ediyorum. Bunun birebirliğini bozacak bir durum yok. Çünkü x'in yerine zaten 1 yazmam lazım ki tekrar 1 elde edeyim ama 1'i yazamıyorum. Sadece negatif reel sayılarda tanımlanmış. Eksi 2 yazdığımda 4 diye bir eleman, eksi 3 yazdığımda 9 diye bir eleman elde edeceğim. Her bir eleman için farklı bir sonuç elde ettiğimden bunun birebir fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Örten bir fonksiyon olduğunu da tanımlayabilirim. Çünkü pozitif reel sayılar demiş. Bakın 0'ı dahi yerine yazamıyoruz negatif reel sayılarda. Eksi 0.1, eksi 0.2 gibi değerler yazdığımda hep karesi alınacağı için pozitif reel sayılar elde edilir. Dolayısıyla bu g fonksiyonu aynı zamanda örten bir fonksiyondur. Hem birebir hem örten olduğu için de g'nin tersi fonksiyondur. D şıkkına baktığımızda f'in görüntü kümesi pozitif reel sayılardır demiş. Oysa ki f fonksiyonunun görüntü kümesinde bu tanım kümesindeki x eşittir 0'ı verdiğimizde 0 diye bir eleman da görüntü kümesinde elde edilir. Yani pozitif reel sayılar ifadesi yanlıştır çünkü 0'ı içermiyor. Dolayısıyla D şıkkı yanlış olacak. E şıkkının da doğru olduğunu görelim. G'nin görüntü kümesi pozitif reel sayılardır. Evet, bunu az önce de açıklamıştık. Negatif reel sayılar verdikçe karşılığında karesini alacağımız için pozitif reel sayılar elde ediyoruz. Bir tek 0 bunu bozma ihtimaline sahipti. Ancak tanım kümesinde negatif reeller olduğu için 0 yerine yazamıyorum. Öyleyse karşılık olarak da 0 elde edemiyorum. O halde E şıkkı da doğru olacak.
İkinci soruda A kümesi 1, 2, 3, B kümesi 1, 2, 3, 4 olmak üzere A kümesinden seçilen her A elemanı için A'nın görüntüsü A artı 1'in görüntüsünden küçük olacak şekilde A'dan B'ye kaç tane fonksiyon tanımlanabileceği sorulmuş. Arkadaşlar bunları yine kümeleri şema çizerek gösterelim. A kümesi 1, 2, 3, B kümesi 1, 2, 3, 4. Buna göre kaç tane A'dan B'ye fonksiyon tanımlanabileceği sorulmuş. Burada arkadaşlar ihtimallerle gitmemiz gerekmekte. Bakın 3 nolu elemanı A kümesindeki 3'ü B kümesindeki 4'e eşlediğimizi düşünelim. O zaman A kümesindeki 2 nolu eleman 3'e gidebilir. Eğer 3'e giderse A kümesindeki 1 1'e de gidebilir, 2'ye de gidebilir. Dolayısıyla 2 tane opsiyonu var bunun. Eğer 3 4'e giderken 2 elemanı 3'e değil de 2'ye gitmiş olsaydı o zaman birinde mecburen 1'e gitmesi gerekirdi ve bir farklı fonksiyon tanımlanabilirdi bu şartlar altında. Çünkü her eleman kendisinden bir fazla elemanın görüntüsünden küçük olmalıymış. Peki biz A kümesindeki 3'ü B kümesindeki 4'e eşleyerek böyle bir çözüm ürettik. Şimdi bunları silelim ve bu kez 3'ün 3'e gittiğini kabul ederek bir işlem yapmaya çalışalım. Eğer 3 3'e gitmişse 2'nin mecburen 2'ye gitmesi gerekir ki 1 bundan küçük bir değer alsın. Dolayısıyla bu şekilde bir tane fonksiyon yazabiliyorum. Başka ihtimali yok bunun. Aynı mantıkla bu sefer 3 nolu elemanı 2'ye eşlediğimizi düşünelim. Böyle bir çözüm var mı diye bakalım. 2'yi mecburen 1'e eşlemek zorunda kalacağım ama bu sefer 1'i eşleyebileceğim bir fonksiyon olmuyor, bir eleman olmuyor. Öyleyse böyle bir küme, böyle bir fonksiyon tanımlanamaz. O halde bu şartları sağlayan 2 artı 1 artı 1 eşittir 4 tane fonksiyon yazabiliriz. Cevap B şıkkı olacak. Üçüncü soruda f ve g fonksiyonları verilmiş. F artı g 2'nin kaça eşit olduğu sorulmuş. Burada arkadaşlar fonksiyonlarda 4 işlem kuralından bunun f2 artı g2 olduğunu biliyoruz. F2'yi bulmak için fonksiyonda x gördüğümüz yere 2 yazarsak 4 artı 1'den 5 olacak. G2'yi bulmak için g fonksiyonunda x'e 2 yazarsam bu da f3'e eşit olur. Bunun için f fonksiyonunda x yerine 3 yazarsam bu da 9 artı 1 10, 5 artı 10'dan da aradığımız cevap 15 olmalı. Dördüncü soruda f ve g fonksiyonları verilmiş. Fx ve gx fonksiyonları tanımlanmış. 2f eksi 3g1'in kaç olduğu sorulmuş. Yine fonksiyonlarda 4 işlem özelliğinden bu biri parantez içine dağıtarak 2f1 eksi 3g1 şeklinde çözebiliriz. Şimdi f1 değeri x yerine 1 yazdığımızda 5 olacak. Bunu da 2 ile çarparsak buradan 10 değeri elde edilecek. G1'i bulmak için x yerine g fonksiyonunda 1 yazarsam bu 2 olur. O da 3 çarpı 2'den 6 yapar. 10 eksi 4'ten de aradığımız cevap 10 eksi 6'dan aradığımız cevap 4 olarak bulunur. Beşinci soruda f artı g ve f eksi g fonksiyonları verilmiş. Bize fx fonksiyonu sorulmuş. Arkadaşlar 4 işlemde dağılma özelliğinden bunları biz fx artı gx eşittir 6x eksi 4 ve aynı şekilde eksilisinde de Fx eksi gx eşittir 2x artı 8 biçiminde yazabiliriz. Şimdi bize fx fonksiyonu sorulduğundan gx fonksiyonunu yok edebilirim. Bunun için bu iki fonksiyonunu şöyle taraf tarafa toplarsam gx eksi gx'i yok eder. Fx ile fx'in toplamından 2fx, bu da eşitliğin sağ tarafında 8x artı 4 olarak bulunur. Her tarafı 2'ye bölersem fx eşittir 4x artı 2 yapacak. Bu da bakın C şıkkında var. 6. soruda f A'dan reel sayılara, G de B'den reel sayılara tanımlanmış f artı g fonksiyonunun görüntü kümesini bulalım. Arkadaşlar yine f artı g'nin tanımlanabilmesi için bunların tanım kümelerinin ortak olması gerekir. Bu yüzden biz de f'in tanım kümesiyle g'nin tanım kümesinin ortak elemanlarını bulmaya ihtiyacımız var. Bakın kimler ortak? A ve B kümesinde eksi 1 nolu elemanlar ortak. Başka 1 nolu elemanlar yine ortak bir şekilde var. Ve son olarak da 5 nolu elemanları ortak olarak görüyoruz. Yani biz bu f artı g kümesini bu eksi 1, artı 1 ve 5 nolu elemanlar için yapabiliriz. Şimdi eksi 1 değeri için yapıyorum. Bu f eksi 1 ile g eksi 1'in toplamıdır. F eksi 1 değerinde f yerine eksi 1 yazarsam eksi 3 geliyor. Artı g fonksiyonunda x yerine eksi 1 yazarsam buradan da 1 gelir. O halde cevap eksi 2 olur. Aynı şekilde 1 değerini f artı g1'i bulmak için f1 ile g1 değerlerini toplayacağım. F1 buradan 1 yapar. G1 değeri de 7 olur. Toplanırsa cevap 8 olacak. Son olarak 5 değeri için yine dağılma özelliğimizi kullanalım. F5 ile G5 toplamına bakıyoruz. F5 için 9 değeri geliyor. G5 için de 15 artı 4 19. Bunları da toplarsak 28 olacak. İşte bakın görüntü kümemizde eksi 2, 8 ve 28 nolu elemanlar var. Cevap da bu yüzden B şıkkı olacak. 7. soruda f çarpı g ve fx fonksiyonları verilmiş, g1 değerinin kaç olduğunu sormuş. Arkadaşlar bu çarpma işlemini dağılma özelliğiyle yapabiliriz. O zaman fx çarpı gx eşittir 6x kare artı 13x artı 5 biçiminde yazabiliyorum. Şimdi fx fonksiyonu belli. G1'i bulmaya çalışıyoruz. X gördüğümüz yere burada 1 değerini yazarsak f1 çarpı g1 eşittir 6 artı 13 artı 5. Bu da 18 artı 6'dan 24 olur. F1 değerini bulabilirim. Bakın yerine yazarsam 3 artı 5 8. 8 çarpı G1 24 ise G1'in buradan 3 olduğunu görebiliriz. 8. soruda verilen fx fonksiyonu bir sabit fonksiyondur. Arkadaşlar sabit fonksiyon değişkene bağlı olmayan fonksiyondur. Yani burada değişkenimiz x olduğuna göre eşitliğin sağ tarafında x'li bir şey kalmamalı. Bunun için x'in katsayısı 0 olmak zorunda. Dolayısıyla a gördüğümüz yere 5 gelmeli. O halde fx fonksiyonumuz burası 0 olduğu için a yerine de 5, a değerinde aynı şekilde 5 bulmuştum. Yerine yazarsam 10 artı 3'ten 13 olarak buluyorum. Bana f3 değeri sorulmuş. X yerine ne yazarsam yazayım bu sorunun cevabı 13 olacağından cevap C şıkkı olmalı.
9. soruda A ve B sıfırdan farklı reel sayılar olmak üzere fx fonksiyonu bir sabit fonksiyon olduğu söylenmiş. Arkadaşlar bu tür payı ve paydası x'li olan terimlerin sabit olabilmesi için x'lerin katsayılar oranı sabitlerin oranına eşit olmak zorundadır. Yani a bölü b eşittir 6 bölü 3, bu da eşittir a eşittir 2 çarpı b olması demektir arkadaşlar. A eşittir 2b. Şimdi buna bağlı olarak f artı b değeri sorulmuş. Şimdi a gördüğüm yere 2b değerini yazarsam fx eşittir 2bx artı 6 bölü bx artı 3. Şimdi payı 2 parantezine aldığımızda bx artı 3 bölü bx artı 3. Buradan da gerçekten bx artı 3'ler giderse fx fonksiyonu 2'ye eşitmiş. Sabit fonksiyon olduğu için sabit değer elde edildi. Şimdi ben burada x'in yerine a artı b değil de 1000 bile yazmış olsam sabit fonksiyon olacağı için cevap her halükarda 2 olmalı. 10. soru yine bir sabit fonksiyon sorusu. F sabit fonksiyon olmak üzere f5 ve f6 değerleri verilmiş. Buna göre fa'nın kaç olduğu sorulmuş. Şimdi burada fonksiyon sabit olduğuna göre 5 değerini yazdığımda elde ettiğim cevapla 6 değerini yazdığımda elde ettiğim cevap aynı olmalı. Yani a eksi 5 eşittir 15 eksi a olacak. A'ları eşitliğin sol tarafında toparlarsak 2a eşittir 20'den a eşittir 10 çıkar. Şimdi a yerine 10 yazarsam bu f5 değeri 10 eksi 5'ten 5'e eşit olacak. Şimdi ben x'in yerine a değeri de koysam, yani 10 da yazsam fonksiyon sabit olduğu için yine her halükarda 5 cevabını vermeli. Dolayısıyla cevap A şıkkı olacak. 11. soruda A kümesinden B kümesine tanımlı fonksiyon sayısını SB üzeri SA olarak tanımlamış. K ve L kümelerini vermiş. Buna göre L kümesinden K kümesine tanımlı fonksiyonların kaç tanesi sabit fonksiyon değildir? Arkadaşlar L'den K'ya tanımlanan sabit olmayan fonksiyon sayısını bulmak için öncelikle fonksiyon sayısını bulurum. Bunun içinden sabit olan fonksiyon sayısını çıkarırım. Bu bana sabit olmayan fonksiyon sayısını verecektir. Şimdi L'den K'ya fonksiyon sayısını bulmak için K kümesinin L kümesi üzerindeki üslü ifade karşılığını bulmalıyım. Tanımda da verilmiş bakın burada kural olarak. Zaten bu bildiğimiz bir şey. K kümesinin eleman sayısı 5 üzeri L'nin eleman sayısı 3. Eksi. Aynı şekilde L'den K'ya yazılabilecek fonksiyon sabit fonksiyon sayısı için burada sabit olabilmesi için tüm elemanların aynı elemana gitmesi lazım. O zaman bu tüm elemanlar ya hep birlikte 1'e ya 2'ye, 3'e, 4'e veya 5'e olmak üzere 5 değişik yere gitme ihtimali var. 5 üzeri 3 125 eksi 5 bu da eşittir 120 yapar. Cevap A şıkkı.
12. soruda verilen fonksiyon birim fonksiyondur. Arkadaşlar birim fonksiyon özdeş fonksiyon. Bakın aldığını aynen çıkartan fonksiyon olmalı. Öyleyse burada parantez içine 1x almışsa parantezin dışına da 1x çıkartmalı. Parantez içinde bir sabit değer olmadığı için parantez dışında da sabit değer olmamalı. Öyleyse a eksi 2 1'e eşit olacak. Buradan a 3 olmalı. Aynı şekilde b artı 5 de 0'a eşit olacağından b eşittir eksi 5 olmalı. Bizden a ile b'nin toplamı istenmiş. Bu da eksi 2 olacaktır. 13. soruda fx'in yine bir birim fonksiyon olduğu söylenmiş. Buna göre a değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar birim fonksiyon diğer adıyla özdeş fonksiyon. Aldığını aynen çıkartan fonksiyon. O zaman f a artı 7 almışsa cevabı a artı 7 çıkaracak. Aynı şekilde eksi a artı 13'ü eksi a artı 13 biçiminde çıkaracak. Bölü 2 eşittir. F a artı 2'yi de yine a artı 2 olarak fonksiyonun dışına çıkaracak. Şimdi toparlarsam pay kısmında a eksi a sadeleşecek. 7 ile 13'ün toplamından 20. Bunu 2'ye bölersem 10 eşittir a artı 2. Buradan da a değeri 8 olarak bulunur. Cevap C şıkkı. 14. ve bu testimizin son sorusundayız. F, G fonksiyonları verilmiş. F çarpı G'nin A'daki karşılığı 24 olduğuna göre F eksi G A'nın en çok kaç olacağı sorulmuş. Şimdi A'yı içeri dağıtırsam bu FA eksi GA olacak. FA değerini bulalım. X yerine A yazarsam 2A artı 1A'dan 3A yapar. Eksi GA değeri için yine X yerine A'yı yazarsam bu da 3A eksi A'dan 2A olacak. 3A'dan da 2A çıkarsa aradığımız cevap A olmalı. Yani A ne kadar büyük olursa bu fonksiyon da o kadar büyük olacak. Şimdi A değerini içeri dağıttığımda FA çarpı GA 24 olarak verilmiş. FA değerini 3A bulmuştuk. Çarpı GA değerini de 2A bulmuştuk. Eşittir 24. Bunları çarparsak 3 çarpı 2 6. A ile A'nın çarpımından A kare eşittir 24. 6'ya bölersem A'nın karesi 4. Karesi 4 olan A değeri 2 olabilir veya eksi 2 olabilir. Tabii biz burada en büyük değeri bulmak istediğimiz için de A yerine 2 alırsak sorunun cevabı da A'ya eşitti. Bu yüzden cevap B şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.